İstediğin kadar çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'ın ikinci bölümünü çekiyoruz ama siz ama siz bunu e, tabii ki de iki gün sonra izleyeceksiniz. E, bir tane daha çektik, onu da bugün vereceğiz. Jet, ben e, çektiğim videoyu öbür türlü bunu iki gün sonra atarım. Yoksa aynı iki tane olmaz.
Tamam. Her gün bir tane video.
Ben iki tane atıyorum video.
He, bir tane de Minecraft atıyorsun.
Aynen öyle. Reyna Reyna mid var. Reyna mid.
Gel lan senle P U B G oynayalım.
Ayakta kalan son oyun.
Ha? P U B G oynasak olur mu?
P U B G'yi ben bıraktım kanka ya.
Ha?
Ama e, şeyi yüklerim ben. Bilgisayarda vardı, bilgisayara geri yükleyeceğim.
Tamam oynarız ya.
Ya oğlum.
Bende de var.
Tek tabanca.
Ben bıraktım P U B G.
Niye?
Benim hesap gitmişti zaten.
Taraf değiştirmeden önce son.
Şimdi Spike bende. Şimdi ne yapak biliyor musun beyler? A gidek şimdi A.
Bana ver.
Şimdi A gidek, tamam mı?
Reyna Reyna Spike'ı alamaz. Bunu bil. Bu bir kural. Biliyor musun?
Neden alamıyormuş?
Beyler.
Çünkü bunlar bu düellocu çünkü.
Şimdi.
Reyna düellocu.
Şimdi var ya.
Dümdüz edelim.
Öncüler alabilir sade.
Şimdi A gidelim, tamam mı?
El Jet düellocu değil mi akıllı?
A'ya kurak, tamam mı? Hadi gelin A'ya.
Yok. Yok öncü. Bu öncü.
Jet de düellocu. Düellocu.
Öncü.
A boş aynen. A bir tane var. A, A Reyna var.
A'da birden fazla düşman.
Seri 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 seri.
Hemen geliyor.
Oha! Coştum coştum.
Karbon.
Bana salın, bana salın, bana salın.
Karbon.
Kili bana salın. Bana salın. Bela yapacağım.
Spike'ımız düştü.
Yukarıda. Reyna, Reyna, Rey, Rey, Rey.
Spike A'da düştü.
Ne?
Çekilin yolumdan.
Yukarıda. Bir tanesi de sağ.
Ya seksen vurdum ya.
Ya.
Hadi alırsınız.
G G ya.
Hadi bari siz de hat-trick yapın. A A üçü de A.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eğer video eğer abone falan olursanız elli video çıkartırsanız Minecraft'ta nasıl kullanacağımı göstereceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler alt var, alt alt A var, dört var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Son otuz saniye.
Allah'ım.
Adım Crosshair'i çok değişik lan.
Spike bende.
Hadi alırsın. Dürbün dürbün dürbün.
Lan.
Kurma lan, al.
Tek tabanca.
Helal be.
Helal be.
Helal be size.
Asla va İleriyi tarıyorum.
Helal.
Allah'ım. Ona iki ne lan?
Adam yok. Adam bulamıyor ok. Ok adam bulamıyor.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam tamam.
Çünkü adam yok etrafta.
Şimdi ben mid gideceğim. Hep buradan mid gidiyorum. Burası çok güzel. Bu taraf çok güzel. Bu tarafta alırız beyler. Çok alırız ama.
Şeyle Minecraft çekip mi? Telefondan ama.
Çekeriz çekeriz. Ben ayarlayacağım ya. Daha uzun süre var yani.
Tamam.
Sanki sanki öleceğiz Allah'ım tövbe.
Ha. Allah korusun.
<laughs> Boş yapıyoruz.
Bayağı boş yaptık ama.
Mid gitsin birisi.
Sen video montajlıyor musun?
Montajlıyorum. Ama işte tam olarak değil yani. Yapıyorum da.
Ha o zaman. Sen konuştuğumuz yerleri böyle konuştuğumuz yerleri şey yaparsın, tamam mı?
Hızla.
Montajlarsın, kesersin.
Keseceğim keseceğim aynen.
C'de düşman görüldü. Görüş sağlıyorum.
Lan hepsine vurdum.
Görüldüler.
otuz kırk altı yirmi beş e, jet kırk altı. Aynen alırsın hepsini canı az. Hasarını verdim.
Spike C'de düştü.
Hadi al lan coştur bizi hadi. Sova'ya ikili salın.
Ben bizim takımda S çok ama yiyorlar lan.
Sova'ya ikili say. Al abi Sova'ya ikili salsana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi sen al hadi. Ah be. C'ye gidelim beyler. Ben şey alacağım. Abi bana birisi A W P
Da A F K var.
Canımı
Karşıda A F K
alabilir mi?
yaksa da burası benim dünyam.
var.
Ve onun için can alırım.
Ben alamam. Çünkü para yok.
Marshall e, az hasar veriyor değil mi? Marshall alayım mı?
Aynen. Takla. Kafadan iki yüz iki, gövdeden yüz, bacaktan seksen beş vur. Bu her yerden tek atıyor. Bacaktan tek atıyor.
Gel B B B B B B gel B. Ama bak Valorant'ta nişancı oynanmıyor ya.
Oynanıyordu bazı bazı. Gel özel oyun yapma.
Ya adam kafaya sıktı. yedi vurdum.
Aynen. Kellenden.
Hadi lan Muroli'ye kill salın. Şey Jet'e kill salın, adam şimdi bela yapacak.
Spike yerleştirildi.
Git al lan şunları.
B. B B B B.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi al lan, hadi hadi bela yap. Acele etme.
Yük kal. Görüş kısıtlanıyor.
Acele etme kanka. Sakin.
Ya of.
Hadi lan yaparız.
Ama zor zaten.
Bela yaparız hadi oğlum hadi.
Yok lan Ghost yoktu. Ghost yok.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır.
Ghost var elimde.
Bunu unutmayın.
Bende bak mı var? Ping var bende, ping.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Ghost.
Teçhizat lazım.
Ben de gelsene şey. Ya ben seninle geleyim o zaman. Hı.
Tamam.
Adam, A'da adam var değil mi? Geliyor.
Aynen.
Bana biraz kill salın. Bak Jet, eğer bir kill alırsan sana sa, sana salacağım.
Neyi?
Ya da bekle, bana salsanız da ben bela yapacağım.
Tamam. Bir kill aldım, bana sal. Artık. Hepsi A.
Geber.
Ya yüz altı vurdum Reis'e. E, Yoru'ya on sekiz vurdum.
Bir düşman kaldı.
Reis'i alırsınız aynen.
Spike A'da düştü.
Yoru da canı az biraz. on sekiz vurdum.
Tamam. Ben de. Ben de. Ya ölmedi ya.
Canı az, canı az.
Bu sonuncusuydu.
Helal.
on beş kill on bir. on beş on bir oynuyor.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Bak yine A gidelim. Siz A koruyun değil mi?
Phantom.
Siz A koruyun, ben gideyim A'ya.
Phantom lazım.
Siz A'yı koruyun. Hala orada durun siz.
Teçhizat lazım.
Phantom lazım. Phantom.
Bak siz orada durun, ben burada duracağım. Adamları buradan alacağım. Jet, ben ölürsem eğer buraya gel, adamları al.
Tamam. Silahını alır öldürürüm. Dur ben arkadakini alırım.
Lan kırk iki vurdum ya. Tek attı bana.
Ya nasıl ya?
S C kırk iki vurdum adam. Hile olabilir abi tanesi.
Yok lan hile yoktur.
Sağ taraf geliyor Ali.
Görüş sağlıyorum.
Oha hepsi orada.
Dolduruyorum.
Hadi lan bela yapsın birisi hadi. Güveniyorum, bela yapın. Hadi.
Yük kalmadı.
Adamlarda Odin var.
Se, sa, e, şeye Sova'ya kill salın, Sova'ya.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Helal.
Dört kişi alsana yeter.
Tamam. Çöz. Çöz reis çöz.
Bir düşman kaldı.
Uf, çok güzel vurdu ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu burayı çakacağım ha.
Arkada kulede, arka altta altta sol sol alt. Sol alt. Aynen orada işaretlediği konumda. Helal çöz.
Aldık.
Yes be.
İki saniye. Helal be.
Sen fun run çekiyorsun değil mi? Fun run.
Aynen her şeyi çekiyorum.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Şimdi bilgisayarda çekiyorum ya, artık daha iyi. Ya ama böyle bir saçımı tarasaydım var ya, şey olurdu. Biraz daha güzel yapsaydım yüzümü. Yıkasaydım. Videoda olduğunu unutmayın ha beyler.